Uzaklardan, tepelerin ardından oynamaya gelir teletabiler birbirinin ardından.
Bir, iki,
Bir,
İki,
üç,
üç,
dört.
dört.
Teletubbies.
Teletabi zamanı. Teletabi zamanı. Teletabi zamanı. Teletabi zamanı.
Tinky Winky, Dipsy, La La,
Tinky Winky. Dipsy.
La La,
Po, Teletubbies.
Teletubbies.
Merhaba desenize.
Merhaba.
Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies.
Teletubbies. Sarılın sıkı sıkı. Aa.
Nereye gitti bu Teletabiler?
Merhaba.
Aa.
Tinky Winky.
Dipsy.
Lala. Po.
Aa, Tinky Winky.
Yaşasın. Merhaba, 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 merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Benim adım Stephanie. Yüzmeye gidiyoruz. Gelin siz de görün.
Hazır mısınız çocuklar?
Benim adım Stephanie. Şimdi yüzmeye başlıyoruz.
Yüzüyoruz hep birlikte balık gibi. Yüzüyoruz hep birlikte balık gibi.
Hadi kenara yüzelim. Aa, ne kadar güzel. Evet.
Evet çocuklar, kenara çekilin. Şimdi bu çemberin içinden geçerek yüzmenizi istiyorum. Anladınız mı? Hazır mısınız? Hadi bakalım. Evet, işte böyle. Aferin size. Hadi sen de geç. Aferin sana. Aferin Jonathan. Evet, şimdi suyun altında yapacaksınız. Hadi bakalım. Hazır mısınız? Hazır. Hadi bakalım. Hadi. Aa, evet. Başardın. Bravo. Çok güzel Sera. Aferin sana canım. Hadi bakalım. Sıra Elizabeth'te. Evet Elizabeth, gel buraya. Hadi bakalım. Aferin Elizabeth, çok iyiydi. Çok güzel oldu. Harikasınız çocuklar. Çok güzel. Pırıl pırıl parlayan küçük yıldız. Nasıl parıldıyorsun gökyüzünde yalnız. Pırıl pırıl parlayan küçük yıldız. Merak ediyorum ne yapıyorsun yalnız. Pırıl pırıl parlayan küçük yıldız. Pırıl pırıl parlayan küçük yıldız. Yaşasın! Hey!
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle. Aa.
Hayır, bir daha, bir daha, bir daha.
Evet. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
<laughs> Bir daha, bir daha, bir daha.
Ha.
Merhaba.
Hey, <laughs>
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
merhaba.
Merhaba. Merhaba. Benim adım Stephanie. Yüzmeye gidiyoruz. Gelin siz de görün.
Hazır mısınız çocuklar?
Benim adım Stephanie. Şimdi yüzmeye başlıyoruz.
Şimdi yüzmeye başlıyoruz. Yüzüyoruz hep birlikte balık gibi. Yüzüyoruz hep birlikte balık gibi.
Hadi kenara yüzelim. Aa, ne kadar güzel.
Evet çocuklar, kenara çekilin. Şimdi bu çemberin içinden geçerek yüzmenizi istiyorum. Anladınız mı? Hazır mısınız? Hadi bakalım. Evet, işte böyle. Aferin size. Hadi sen de geç. Aferin sana. Aferin Jonathan. Evet, şimdi suyun altında yapacaksınız. Hadi bakalım. Hazır mısınız? Hazır. Hadi bakalım. Hadi. Aa, evet. Başardın. Bravo. Çok güzel Sera. Aferin sana canım. Hadi bakalım. Sıra Elizabeth'te. Evet Elizabeth, gel buraya. Hadi bakalım. Aferin Elizabeth, çok iyiydi. Çok güzel oldu. Harikasınız çocuklar. Çok güzel. Pırıl pırıl parlayan küçük yıldız. Nasıl parılıyorsun gökyüzünde yalnız. Pırıl pırıl parlayan küçük yıldız. Merak ediyorum ne yapıyorsun yalnız. Pırıl pırıl parlayan küçük yıldız. Pırıl pırıl parlayan küçük yıldız. Yaşasın! Hey!
Hoşçakalın. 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 Hoşçakalın.
Teletabi diyarında bir gün Teletabiler bulutların geçişini izliyorlardı.
Evet,
Bulutların geçişini.
Büyük, yuvarlak, güzel bir bulut geçiyordu.
Büyük, yuvarlak, güzel bir bulut geçiyor.
Sonra daha küçük, şekilli bir bulut geçti.
Daha küçük, şekilli bir bulut.
Daha sonra küçük puf puf bir bulut geçti.
Küçük, puf puf bir bulut.
Sonra ne oldu biliyor musunuz?
Hayır.
Küçük puf puf bulut evin içine girdi.
Aa!
Ve tabii püre zamanı gelmişti.
Yaşasın. Tabii püre. Evet, tabii püre. Tabii püre, tabii püre, tabii püre.
Tabii püre. Aa.
Tabii püre. Tabii püre.
Tabii püre.
Tabii püre.
Teletabiler bulutun evin içinde olmasını rahatsız edici bulmuşlardı.
Rahatsız edici.
<laughs> Tabii püre. <laughs>
Nunu püreyi temizlemek için oraya geldi.
Nunu püreyi temizlemeye geldi. Aa, Nunu püreyi temizlemeye geldi. Teşekkür ederim Nunu.
Ve sonra Nunu bulutu toplamaya başladı.
Teşekkür ederim Nunu.
Ama bütün bulutlar ve tabi püre Nunu'nun içinde karışmaya başlamıştı.
Özel tabi püreyle pembeleşmiş buluta güle güle diyelim.
Tabii püre pembesi bulut güle güle. Güle güle.
Güle güle. Güle güle.
Güle güle.
Hey.
Hey. Hey.
Hey. Hey.
Hop, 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 hop. Hey, hop, hop. Hey, Hop, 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 hop.
Hop.
Ay.
Hop. Hop. Hop.
Ah, Tinky Winky. Ah, Tinky Winky. Hey, hop, hey, hop, hey, hop. Hey, hey, hey. Tinky Winky. Aa! Güle güle Tinky Winky. Güle güle. Güle güle Tinky Winky. Güle güle Tinky Winky.
Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı.
Hayır.
Hayır.
Aa.
Güle güle Tinky Winky.
Hoşça kalın.
Güle güle Dipsy.
Hoşça kalın.
Güle güle Lala.
Hoşça kalın.
Güle güle Po.
Hoşça kalın.
Bö.
Hayır.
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 Güle güle Tinky Winky.
Hoşça kalın.
Güle güle Dipsy.
Hoşça kalın.
Güle güle Lala.
Hoşça kalın.
Güle güle Po.
Hoşça kalın.
Batarken güneş ardında tepelerin, geldi veda zamanı Teletabilerin.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.